Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili birinci sınıflar, hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım, keyifler yerinde mi? Umarım herkes çok çok iyidir. Bugün harika bir konuyla başlayacağız arkadaşlar. Bakın neymiş konumuz? Noktalama işaretleri ve konumuzu işledikten sonra ne yapıyoruz? Hemen ilk soru bankam kitabından hemen ne yapacağız? İlgili konumuzu bulacağız. Zaten takvimi daha önce indirmiştiniz. Takvimde de sayfalar yazıyor. Oradan bakarak ne yapabilirsiniz? Sayfaları öğrenebilirsiniz ve güzelce sorularımızı çözdükten sonra harika bir haftaya giriş yapmış olacağız. Artık ne yaptık arkadaşlar? Mart'ın sonuna doğru geldik değil mi? Bayrama bir hafta kaldı. Bir hafta sonra bayrama giriyoruz. Çok heyecanlıyız. Bakalım bu dersimizde neler öğreneceğiz? Noktalama işaretlerinin kullanım yerlerini hep birlikte ne yapmış olacağız? Öğrenmiş olacağız. O zaman herkes hazırsa haydi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar noktalama işareti ne demekti? Kimler vardı bu noktalama işaretlerinde? Şöyle hemen kalemimi alayım. Cümlenin vermek istediği mesajın daha iyi verilmesini sağlar. Kim sayesinde sağlar? Bunlar sağlanır. Noktalama işaretleri sayesinde sağlanır. Kimdir bu? Bu birinci sınıfta hangi noktalama işaretlerini öğreneceğiz? İşte bu gördüklerinizi. Kim varmış burada arkadaşlar? Nokta. Nasıldı? Hop. Cümlenin sonuna mesela hemen nokta ile ilgili bir cümle kurayım. Bugün okul çok eğlenceliydi. Cümlemi bitirdim. Sonra ne koyarım? Nokta. Bakın burada da nokta var. Gördük mü? Gördük. Kısa çizgi arkadaşlar. Yine ne öğrenmiş olacağız? Kısa çizgi. Kısa çizgiyi hatırladıklarınızdan çok böyle birinci sınıfta kelimeleri öğrendiğimizde hecelemek için kullanmıştık. Mesela ne yapıyorduk? Ton, kısa çizgi, guç. Tonguç değil mi? Kısa çizgiyi oralarda da kullanıyorduk. Farklı kullanım alanları da vardı. Göreceğiz birazdan. Ne vardı? Ünlem işareti vardı değil mi? Yine çok güzel bir e, şeydir, noktalama işaretidir. Çünkü birazcık komik bir noktalama işaretidir aslında. Kendini o kadar çok belli eder ki dersiniz ki bu cümlenin sonuna kesin ünlem işareti gelecektir diye söylersiniz. Çok çünkü nettir, sabittir. Başka ne varmış bakalım? Soru işareti varmış. Nasıl yapıyorduk soru işaretinde? Şu şekilde yapıyorduk ve son olarak kesme işaretini ne yapıyorduk? Özel isimlere geldiği zaman ayırıyorduk değil mi kesme işaretiyle gelen ekleri? Bu şekilde nokta, kısa çizgi, ünlem, soru işareti ve kesme işareti olarak bizler ne yapacağız? Bu noktalama işaretlerini öğrenmiş olacağız. Şimdi tek tek arkadaşlar hepsini bir inceleyelim bakalım. Şimdi noktaya bir bakıyoruz. Tonguç ders çalışmayı çok sever.
Bakın ne gelmiş? Nokta. Bayram geldiği için çok mutluyum. Ne gelmiş? Nokta. O zaman bir kuralımız vardı, hatırlayın bakalım. Noktadan sonra gelen cümle nasıl başlardı arkadaşlar? Büyük harfle başlardı değil mi? Hatırladınız mı? Hatırlayanlar harika. Çünkü demek ki bu konuyu bol bol tekrar ettiniz. Mesela ben buradan devam edecek olsaydım. Bayram geldiği için çok mutluyum. Yarın, yarın işte İstanbul'a gideceğiz yazsam. Bakın noktadan sonra nasıl başladı? Büyük harfle baş. Normalde yarın kelimesi özel isim değildir. Yani şu şekilde küçük harfle yazılır. Bunun bir özelliği yoktur. Ama noktadan sonra geldiği için nasıl yazarım? Büyük yazarım. Genelde sevgili velilerimiz birinci sınıf çocukları bu noktadan sonra büyük harfle yazılması gerektiğini unutabilir. Çünkü yeni yeni yazmaya başladılar ve yeni öğrendiler. Sizler bu konuda özellikle dikte çalışması yaptırırken ya da deftere yazı çalışması yaptırırken sık sık hatırlatmanızı tavsiye ediyoruz ki iyice otursun. Çünkü mesela bizler öğrencilerimiz ikinci sınıfa geçtiğinde bile hala bunu küçük yazanlar oluyor. Biraz zor oturan bir şey. Bol bol hatırlatma yaparak bunu daha hızlı bir şekilde oturtabiliriz. Şimdi diğerine bir bakalım. Yarın teyzemlere gideceğiz. Yine ne var arkadaşlar? Nokta. Kuzenlerimle oynamak için sabırsızlanıyorum. Yine ne var cümlemin sonunda? Nokta. Bir de arkadaşlar bir kuralımız daha vardı. Bakalım kimler hatırlayacak. Noktalar sıra bildirmek için de kullanılır. Sıra derken öğretmenim nasıl yani? Mesela bakalım Tongül yarışmada birinci oldu. Bakın nokta var burada değil mi? Cümlemi bitirmişim. Tongül yarışmada birinci oldu. Burada sıra bildiren neresi var arkadaşlar? Birinci. Yani ben sayılarımın yanına, rakamlarımın yanına nokta koyarsam ne olacaktır bu? Bir, birinci. Bu nedir arkadaşlar? İki, ikinci, beş, beşinci, dokuz, dokuzuncu. Yani nokta geliyorsa hemen ben bunu dokuzuncu şeklinde okuyabilirim. Diğer cümlemize bakalım. Üçüncü raftaki kitapları okula bağışlayacağım. Bakın kaçıncı raftaki? Üçüncü raftaki, gördünüz mü? Yine sıra belirtmiş, sıra bildirmiş. Yani bir değil, iki değil, üçüncü raftaki kitaplarını muhtemelen daha önce koydu oraya. Ne yapacakmış? Okula bağışlayacakmış. Bu şekilde noktayı da öğrenmiş olduk. Geldik kısa çizgiye. Az önce hatırladınız mı, bir örnek vermiştik. Ne demiştik? Kelimeleri hecelerine ayırırken kullanırız. Ton, kısa çizgi guç, tonguç, sı, nıf, sınıf. Ne yapabiliriz mesela? E, da. Gördünüz mü? Burada yine ayırmış olduk. O, Kul, sınıf. Ay sınıfı zaten yapmışlar. Ne yapalım? Defter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa çizgiyi kelimelerimi hecelerini ayırmak için ne yapıyordum? Kullanıyordum. Süpersiniz. Bir de bir şey daha vardı, hatırladık mı? Bakalım şöyle derslerde bizler konuşurken burada da yer vermiştik aslında. Satır sonuna sığmayan sözcükleri bizler konuşmuştuk. Buradan da hatırlayanlar eminim olacaktır. Satır sonuna sığmayan sözcükleri ayırmak için de yine ne kullanılmış arkadaşlar? Kısa çizgi kullanılırmış. Bakalım. Bugün hava çok gü. Bakın sığmamış burada, diyelim ki defter bitmiş. Şuraya kadarmış defter. Bitmiş. Gü. Burada ne geldi hemen? Kısa çizgim geldi. Gördünüz mü şuradakini? Güzeldi. Hop yine kısa çizgimi kullanarak ayırdım. Sıcak havalarda sokaklara bir kap su. Ne olur arkadaşlar? Bir kap su. Bakın burada su zaten sığmış. Gerek yok ayırmaya. Ne yapabilirim? Koyalım şeklinde ben bunu böyle yazmış olurum. Sıcak havalarda sokaklara bir kap su koyalım. Burada ne yaptık yine? Kısa çizgiyle satır sonuna sığmayan kelimelerimizi güzelce ayırmış olduk. O zaman haydi gelsin sıradaki ünlem kardeş, merhaba. Biz de seni dört gözle bekliyorduk. Çünkü öğretmen derste dedi ki bu noktalama işaretleri çok eğlenceli. Neden? Neden hemen söyleyelim. Sevinç, üzüntü, şaşırma, korku gibi duyguların vurgulandığı durumlarda kullanılır. Nasıl yani? Hemen örneklere bakalım. Ah, bacağım acıdı. Bakın o kadar bariz ki, net yani, o kadar net ki buraya ünlem gelecek. Çünkü burada ne var arkadaşlar? Birazcık işte üzüntü var, işte korkmuş olabilir, böyle yüksek sesle aslında birazcık tepki gösteriyor. Tepkisel şeylere ünlem gelir. Yaşasın! Bayram geldi. Burada da ne var arkadaşlar? Sevinç var. O zaman yine sonuna ne getiriyorum ben? Ünlem getiriyorum. Hemen örnekler yapalım birlikte. Eyvah! Gözlüğüm düştü. Ne yapacağım? Hemen sonuna ünlem işareti getireceğim. İmdat! Örümcek! Omuzumda örümcek var. Ne oluyor arkadaşlar? Yine bakın imdat diyor. Ne salgılıyor burada? Hangi duyguyu söylüyor bize? Korku duygusu değil mi? O zaman hemen ne yapacağım? Ünlemi koyacağım. Yani aslında bir kelimede ünlem olup olmadığını çok net bir şekilde anlarsınız. En kolay noktalama işaretlerinden biridir. Gördüğünüz gibi bakın, ah yaşasın, eyvah, imdat. Böyle bu şekilde abartı ifadelerde hemen ünlemi koyabilirsiniz. Geldik. Kocaman dişleri olan bir tane de biz çizelim. Evet, şöyle komik oldu. Neye geldik? Soru işaretine geldik. Soru bildiren cümlelerin sonunda kullanılır arkadaşlar. Şimdi ne gibi öğretmenim? Yani birine siz soru sorarken aslında sonuna soru işareti koymuş oluyorsunuz. Ne gibi? En sevdiğin film nedir? Bakın soru soruyor. Bir cevap almak için soruyoruz ya biz bunları. Bunlara soru cümlesi deniyor ve dikkat, sonuna ne geliyor? Soru işareti. Zaten adı üstünde öğretmenim. Soru sorarsan soru işareti kullanırsın. Aslında cevabı kendi içinde veriyor. Bu yıl tatile nereye gideceksiniz?
Bakın yine ne oldu? Bir soru sordum, cevabını istiyorum. O yüzden ne yapmış oldum yine? Soru işaretimi getirmiş olduğum. Gergedanlar neyle beslenir? Ne yapmış oldum yine arkadaşlar? Güzelce soru işaretimi koymuş oldum. Hadi hep birlikte bir soru da bizler üretelim burada hep birlikte. Ne olabilir? Önümüzde ne var? Bayram var. Hemen soruyorum. Bakalım sonra ne gelecek bir düşünün bakalım. Bayramda ne yapacaksınız? Bakın ne yaptım? Bayramda ne yapacaksınız? Size bir soru sordum değil mi? İşte kimisi teyzesine, kimisi dedesine, anneannesine, babaannesine gidecek, kimisi şehir dışına gidecek. Ben size bu sorunun cevabını istediğim için sonuna ne gelir? Soru işareti gelir dedik. Bir de her zaman kullandığımız çok önemli bir işaret daha var. Neydi o? Kesme işaretiydi. Özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Dikkat, nereye gelenler? Özel isimlere gelenler. Bakalım hemen. Tankut'un annesi yarın Ankara'ya gidiyor. Burada özel isim hangisi arkadaşlar? Tankut değil mi? O zaman bakın hop. Tankut neden özel isim? Arkadaşlar hiç kimsede olmayan, sadece size ait olan özellikleri belirten şeyler özel isimdir. Şimdi diyeceksiniz ki ama öğretmenim Tankut ismi bir sürü kişide var. Evet var ama mesela Tonguç ismi de diyelim ki işte beş kişi de var ama yine de özel isimdir. Neden? Çünkü Tonguç'un saç rengi, göz rengi, hisleri, duyguları, elleri, ayakları gibi aynı olan hiç kimse yok. Ama öğretmenim ikizler var. Mesela ikiz çocuk olsa, ikisinin de adı Eda olsa o da mı özel oluyor? Evet, özel oluyor arkadaşlar. Çünkü görünüşte çok benzeseler bile farklı kişilerdir. Farklı duygulara sahiplerdir. Farklı zevkleri vardır. Farklı illaki yine görünürde de bir şeyleri farklıdır. O yüzden herkes özeldir. Özel isim bu yüzden zaten vardır. O zaman Tankut diyor ki ben çok özelim. Bir özel ismim. Ben yanıma ek istemiyorum diyor. Ne olmuş oldu burada? Yanına gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış oldu. Yine bakın Ankara. Ankara ülkemizin başkentidir değil mi? O yüzden ne yapmış burada? Ben özelim demiş ve bana gelen ekler lütfen ayrılsın demiş. Yine ayrılmış. Atatürk'ün en sevdiği türküleri biliyorum. Yine bakın arkadaşlar Atatürk nedir? Özel isimdir. Ne yapmış olduk yine? Kesme işaretiyle ayırmış olduk. Ve aynı zamanda sayılara gelen ekler de kesme işaretiyle ayrılıyor. Nasıl yani öğretmenim? Küçük kuzenim iki bin on sekizde doğmuştur. Bakın gördünüz mü? Yani şu şekilde iki bin on sekizde şeklinde bitişik yazmıyorum da şuraya bir kesme işareti koyuyorum. Evdeki eşyalar daire beşten dörde indirildi. Bakın gördünüz mü, yine sayılara gelen ekler ne olmuş oldu? Kesme işaretiyle ayrıldı. Buraya çok dikkat edin. Genelde hep böyle şaşırtmacı şeyler sorabilirler.
Geldik çok tatlı bir soruya. Ne diyor bize? Noktalama işaretleriyle görselleri eşleştirelim. Bence herkes bu sayfayı bir dakika içerisinde yapabilir. Nokta neredesin? İşte buradasın. Çok da tatlı bir noktaymış bu yahu. Soru işareti neredesin? Koca dişli soru işareti. İşte sen de buradasın. Ünlem neredesin? İşte buradasın. Kesme işareti sen de buradasın. Kısa çizgide hop o da burada. Bulmuş olduk mu? Çok da güzel bulmuş olduk. Aferin size. Hemen geçtik bir sonraki sorumuza. Çok pratik bir soruymuş. Bakalım ne diyor? Aşağıdaki cümlelere uygun noktalama işaretlerini koyalım. Ali yarın bize gelecek. Bakın gayet güzel bir şekilde ifade etmiş. Ali yarın bize gelecek. Bir soru yok, bir ünlem işareti gibi böyle bir coşku, heyecan hiçbir şey yok. O zaman ne yaptık arkadaşlar? Noktamızı koymuş olduk. Kediler süt içmeyi çok sever. Yine ne var burada? Gayet güzel bir şekilde anlaşılır bir cümle kurmuş. Kediler süt içmeyi çok sever. Nokta. Tiyatroya gelecek misin? Bakın ne diyor arkadaşlar? Tiyatroya gelecek misin? Soru soruyor değil mi? Hemen soru işaretini yerleştirdik. Eyvah! Cüzdanımı evde unuttum. Bence hemen oradan bağırdınız. Ben duyuyor gibiyim. Ünlem işareti. Aferin size. Tonguç'un ayakkabısı kayboldu. Bakın Tonguç un yine özel isme gelen bir ek var. Ayakkabısı kayboldu. Nokta koyduk. Bu şekilde ne yapabiliriz? Pratik sorularımızı cevaplandırdık. Sevgili velilerimiz, hemen sizlere de güzel bir tavsiye verelim bu noktalama işaretleriyle ilgili. Çocuklarınıza pratik yaptırmak için. Ben en çok etkinlikleri çocuklar özellikle uykuya dalmadan önce yapılan sohbetler güzel bir uyku çekerken aslında hafızasında böyle tekrarlanır gibi bir şey olur. Nasıl uyun-, uyursak öyle uyanırmışız, öyle derler. O yüzden tatlı bir sohbet eşliğinde çocuklarla şöyle birbirinize hadi bakalım cümle kurma oyunu oynayabilirsiniz. İşte sırayla hadi bakalım önce ben cümle kuracağım sonra sen kur şeklinde oyunlar oynayabilirsiniz. Çocuğunuzun kurduğu cümleyi siz hangi noktalama işareti gelir onu cevaplayın. Sonra siz cümle kurun, çocuğunuz da sizin kurduğunuz cümleyi cevaplasın. Böyle yatmadan önce bir beş altı soruluk güzel tatlı bir aile etkinliği yapabilirsiniz. Konu daha zevkli olacaktır çocuklar için, hem de bu konuya daha sempatik bakacaklardır. Tavsiye etmiş olalım. Geldik, hatalı bir soru varmış. Hemen şimdi bu hataları ne yapacağız? Birlikte doğrusunu bulacağız, düzelteceğiz. Acaba bir de diyor ki doğru mudur diyor. Bir de ona bakacağız. Belki de doğrudur. Hepsi de yanlış olmak zorunda değil. Cama kedi mi çıkmış? Bakın cama kedi mi çıkmış soru soruyor değil mi bize? O zaman ne yapacağız? Soru işareti bu. Yanlışına getirmiş, buna nokta getirmiş. Sen yanlışsın. Bugün sınav sonuçları açıklanacak. Bakın açıklanacak mı deseydi soru işareti gelirdi ama burada soru sormamış ki. Bugün sınav sonuçları açıklanacak. Haber veriyor değil mi? Normal bir cümle kurmuş. Ne gelecek buraya? Nokta gelecek. Sen de yanlışsın. İstanbul'dan dayımlar gelecek. Bakın İstanbul noktadan dayımlar gelecek kesme işareti olur mu? Olmaz. Nasıl olacak öğretmenim?
Bu buraya gelecek, bu da buraya gelecek. Yani noktayla kesme işareti yer değiştirecek. İstanbul kesme işaretinden dayımlar gelecek. Nokta şeklinde olacak. Maalesef sen de yanlışsın. Bilgisayar öğrenmek için kursa gidiyorum. Bakın gayet tertemiz bir cümle. Bilgisayar öğrenmek için kursa gidiyorum. Nokta. Bu soru doğru bir sorudur dedik ve bakalım neler öğrendik. Sevgili velilerimiz, sevgili çocuklarımız neler öğrendin kısmına geçmeden önce size bu konuyla ilgili şöyle birkaç pratik sorular hazırladık. Aşağıdaki linkler kısmından lütfen onları indirin ve çözün. Çok eğlenceli, pratik, hemen böyle öğrendiğinizin arkasından çok zevkli küçük küçük alıştırma gibi sevgili velilerimiz bu şekilde çocuklara daha hızlı pratik yaptırmış da olursunuz. Yine aşağıdaki linkler kısmından indirebilirsiniz. Tavsiye ederiz. Bakalım çocuklar neler öğrendik. Noktalama işaretlerinin kullanımını öğrendik. Nereye ne gelir bunları güzelce pekiştirmiş olduk. O zaman ödüllü sorunun cevabını sizlerden bekliyoruz sevgili çocuklar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde yine görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.